Balık tendirde, Tendirde tendirde, lale gibi kızarmış.
Tendirde tendirde kızarmış kızarmış
Kızarmış kız.
Bulgur pilav lengerde.
lengerde lengerde. Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sağımda Nazım Adalı, solumda Mustafa Yavaş ve ben Mavi Özyılmaz. Bugün Sayın OnlyFans starı Omegle Yıldızı Ece yok, emekli oldu aramızdan.
Evet, ufak bir sağlık problemi varmış.
Nasıl bir problem varmış?
Çok detayını bilmiyorum ama ge- gelince kendisinden öğreniriz.
Test yaptırmamış.
Evet, haftanız nasıl geçiyor bakalım?
Haftam idare eder bu aralar.
Sen bir ağlıyorsun ama.
Yok ağlamak değil de ticari olarak şu an işler biraz durgun.
Hayır, ticari değil böyle. Duygusal olarak ağlıyorsun.
Duygusal olarak çöküntüdeyim. Hafta sonu yaşadığım bir olay beni çok içten üzdü.
Ne oldu?
Kendimi kaybetmişim de.
Şu an iyi misiniz?
Değilim, o hafta sonu psikolojisini hala üzerimden atamadım.
Sizin Nazım Bey?
Benim haftam güzel geçiyor. Sadece tek problem biraz fazla soğuk havalar. Cidden soğumuş.
Evet, o yüzden senin dalgana zaten bunları yaşadım ben. Sana gel diye yalvardık.
Dal- dalgana derken nasıl bir dalga?
Buna dedik ya, yalvardım gel gidelim yazlaydım.
Keşke,
Gitseydik, gitseydik böyle bir şey yaşamayacaktık.
İyi ki gelmemişim kardeşim.
bence gelseydin keşke.
Ama gelseydin biz böyle bir şey yaşamayacaktık.
Ne olacaktı?
Üçümüz
Niye?
Bence de.
gidecektik yazda.
Üçümüz gidecek.
Anladın mı?
Üçümüz gidecek.
Sen gelmediğin için
Yazlığa mı? Ne yazlığı? Yazlığa gitmedik ki.
tamam hayır git, gidecektik ya. Yazlık
E tabii.
E daha kötü olacaktı belki.
muhabbet yapmıştık ya.
Hayır, imkansız.
Niye? Şimdi bak bak bir şey demek istemiyorum, insanlar yanlış anlıyor. Arkadaşlar buradan tekrar söylüyorum.
Yine başlıyor.
Beni eklemeyin.
Gene, gene başlıyor.
Beni eklemeyin.
Gene başladı.
Abi niye beni ekliyorlar çünkü ama.
Hala mı bekliyorlar?
Ekliyorlar tabii. Geçen gün lavuğun biri yazmış bana.
<laughs>
Ne yazmış?
Dur senin kafana bir şey var, dur.
Merhaba yazmış. Merhaba kardeşim buyur gece vakti yazmışsın yazdım ben de. Kardeşim dedim ona özellikle anlasın diye. İşte çok beğendim.
Aa!
Ben de yazdım. Ben de yazdım. Beğendim yazdım. Engelledim sonra. Ya kardeşim beni eklemeyin ya.
Oo!
Ben yavşak yavşak değilim. İbne değiliz ya.
Abi. Bir de bizim videoları beğenen birini buldum.
Eh. Kim?
İsmi Feminist Bakanı.
Feminist?
<laughs> Bakanı.
O ne demek?
Ana o ne lan? Şey haklarını savunan şey kat.
Kadın, kadın haklarını savunan, evet.
Değil mi?
Biz kadınlara saygısızlık yapmıyoruz.
Ama bir dakika. Feminist bakanı, kadın bakan olmuyor ki. Oluyor mu?
Ne denecek? Bakan.
Bakan niye amına koyayım?
Bakan ne diyor? Ne denecek o oğlum?
Bakan ne dedi?
<laughs> Manyak mısın?
Bakan niye amına? Şey.
Oğlum bilmiyorum, müdür müdüre deniyor mesela.
Ya ismini öyle koymuş. Beğeniyor mu?
Düşünce tarzı.
Bayan değil mi?
Bayan. Aramızda bir bayan yok ama.
Ruhu var, ruhu.
Evet, oyunumuz nedir?
Bu haftaki oyunumuz dünyanın en iğrenç karışımlarını denemek. Öyle şeyler var ki eminim ben gene kusacağım. Haberiniz olsun.
Sevgili Yusuf, bize bir kova ayarladın mı? Yerden yavrun kusmuklarını silmekle uğraşmayalım.
Mecburi olarak her hafta olduğu gibi villa da yapacağız.
<laughs> Bu hafta sıra sende Mustafa.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın da bende bel fıtığı var.
Tabii tabii yalan.
Hemen bir da yapayım.
Hep muamele.
Muamele mi?
Tabii canım.
Raporlarımı alıyorum, geliyorum.
Le
Testlerimi yaptıracağım.
Abi o, ben rapor istemiyorum. O rapor isteyen arkadaş şu an aramızda yok.
Yusuf, hadi oyuna geçelim. Getir bakalım malzemeleri. İlk deneye geçiyorum.
İlk deney mi?
Tabii.
İlk kötü içecek.
Ama ilk başta bir tanıtayım isterseniz. Bu yağ.
Aşkın ya.
Yani namı değer geyik kanı işte ama esasında Çeşitli bitkilerin likörü. Başka bir şey değil.
Çok şifalı bir alkol olduğu söylenir.
Evet. Evet, çok şifalı.
Hastayken bunu içtiğiniz zaman hastalığınız geçebilir.
Boş boş, öyle bir şey yok.
Ama
Nasıl yok abi? Bunun içindeki baharat hiçbir şey de yok.
çok koyma da yeter yeter.
Oğlum <laughs> benim kuşumun sesini koy.
Oğlum ya Allah! Ya bu ne birader ya? Uf.
Nazım'a alkol az olsun, mayonezden bol koy. Koy mayonez koy. Kanka adam bunu karıştırmıyoruz mu?
Hayır, direkt böyle içiyorlar bunu <laughs> ama şu an çok kötü bir görüntü var,
Oğlum bir şey diyeceğim.
İçine sanki bunun hani anladın mı?
baksana.
Oğlum bir şey diyeceğim, bunlar makarna gibi duruyor içinde ya.
Beyin sıktığı gibi kaldı. İşte o kadar şifalı arkadaşlar.
<laughs> Bir tat bakalım hadi ilk sen.
Oğlum solucana benzedi bütün mayonezler bu nasıl?
Niye ilk ben tadıyorum ya? Taş kağıt makas.
Taş kağıt makaslık ne var? Tek de açacağız.
Abi tekte açacağız ya, bu bu kadar doldurdum. <laughs> Nazım haklı birader ya.
<laughs>
Her her şey olabilir. Hazır mısın?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Yo, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Baba sana ne olmuş baba?
Var mı? Ne oldu?
Özgür sana ne olmuş öyle?
Mayonezi fazla koyduk çocuğa.
Mayonezin şekli aklımdan çıkmıyor şu an. İçtim ama
Ya benim hiçbir şey yok aynen, bence de tadı o şey yok.
Midende öyle kalıyor. Hiçbir şey yok ki.
Sadece şeyin tadı bastırıyor zaten.
tadını tadını bozmadı.
Ağır olduğu için.
Evet, bayağı ağırmış.
Beni sadece bir ilk başta zorlayan şu o mayonez sanki katıymış gibi geldi ya gözümün içine.
Bence
Yok, benim böyle sanki solucan yutuyormuşum gibi hissettim sen.
Heh, ben de ondan bir böyle iki yudum olduğu için yaptırdım. Yoksa yoksa bir problem yok.
böyle
Ben bunu öyle içerim, doldur.
Tamam.
Hayır şaka yaptım öyle şey.
<laughs> Sus be artık.
Yeter, bıktık bıktık.
evet.
Tamam, şimdi ikinciye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci deney. Tadım testimiz diyelim.
Lezzet, lezzetimiz.
Jack amca,
Jack amcayla ton balığı.
Ton amca.
Dardanel amca.
Aynen, ama ton balığının yağını koyacağız.
Kendisini koymuyoruz. Kendisini koyarsak
Kendisini koymayacağız. Sizce nasıl bir şey çıkıyor?
bence bok gibi şey çıkacak.
<laughs> Onun yağı yetecek
Evet deniyoruz arkadaşlar. Hadi.
Kanka,
mi içine acaba?
Hazırlığımıza başlayalım.
midem bulanmaya başladı.
Zaten şu kokusundan midemiz kalkacak.
Sen birazdan, sen birazdan o en sondaki yaptığın var ya, o aldın ya kemik.
Mayonezden midem bulanmaya başladı.
Bence balık da koyalım içine.
Tamam çok açma.
Ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan?
Ay ya bunu yine koy.
O üçe, üçe böl onu.
Koy.
Tamam yeter. Uy!
Bütün yağı oraya koydum.
Oğlum ben normalde de bunun yağını hiç sevmem. Öf. Tamam yeter lan. Mustafa'nınki az oldu.
Hayır hayır benimki iyi.
<laughs> Az oldu.
Onda, onda et var. Onda et var.
Oğlum çok kötü kokuyor lan.
Hadi hadi hadi. Doldur artık bir an önce.
Bari gidip zeytinyağlı alsaydınız kardeşim. Ne?
Hayır hayır, ne zeytinyağı.
Ayçiçek yağı.
Ya kanka var zaten içinde ya. Sen ne yapıyorsun ya? İçine
Bir, bir çeksene, içine kokuyor. Bir çeksene.
ben çektim zaten. Dök artık şu viskiyi.
Dur bir çek.
Benimkine bol viski dök.
Ka şey gibi, tavuk suyu çorba gibi kokuyor.
Bol.
Ya bok tavuk suyu çorba.
Tamam sen yapma yapma.
Bak sanki böyle öyle bir bak bir hayal et.
Ya birader yapma ya.
Koklarken tavuk suyu çorba içiyormuş gibi hayal et.
Oh.
Hadi şu viskiyi döksene bir önce, onu vuralım geçelim.
Bak tavuk.
Kanka <laughs> koklayıp durma.
Oh.
Yapma yapma.
Ha?
Oh.
Öf, bu da leş gibi kokuyor ya. Az koy, tadı bozulmasın. Heh.
Ay çok kötü oldu görüntü.
Fuck. Bu ne lan?
Ya üstte kaldım viski.
<laughs>
Görünüyor mu Yusuf?
İçinin haline bak ya.
Seninki niye köpürdü? Köpürdü. <laughs>
Bırak hadi bırak. Bırak koy, koy şunu.
Niye köpürdü lan o?
Oğlum sizinkiler çok kötü oldu. Benimki niye böyle? Nasıl bir tat tattın mı?
Tatmadım da kokusuna bak ben.
Oo çok kötü kokuyor. Bu kokusu çok kötü olmuş.
Şununkine bak, şununkine o karışma.
Ya bunu bunu, bunu içmeyelim ya. <laughs>
Ya yapma, kusacağım şimdi.
Ya yapma birader ya, yapma ya. Tekte mi atıyorsun? Ya koklama artık kanka.
Bununki bu.
<laughs> Ama iki ilk ben içiyorum.
Tamam delikanlı gibi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar, kazamız mübarek olsun. Yani güzel kazak.
Nasıl bir şey?
aynı viski tadı ama ağzın yağlanıyor böyle, yağlı yağlı.
Ha, o zaman sıkıntı yok ya.
Ya aynen.
O zaman sıkıntı yok ya.
Çok ince bir ince bir balık tadı geliyor, yağlanıyor böyle ağzın ama
<laughs> Niye, niye ağlıyor? Niye ağlıyor?
viskinin
Bak ağlama, çarpacağım bir tane, çabuk hadi hızlı ol.
Ya bir git ya. Ya yeter, ben bu bu anı hatırlıyorum ben arkadaşlar.
Of.
Bu anı hatırlıyorum. Köpek kedi mamasından bu kusan adam bundan neler yapar?
Burayı koy.
sular kesilir de geldiğinde böyle toprakta akar ya.
Ne alaka lan? Urla'da öyle olabilir mi? İzmir'de öyle bir şey yok.
Yaparsın, koklama.
Koklama.
Bir dakika sus oğlum, susun susun.
Helal be adam adam. Ananı sikeyim. Oğlum, oğlum sen ciddi misin ya?
Abi.
Zoomla, gözyaşlarını çek. Gözyaşlarını çek. Burada.
Oğlum bana bir peçete ver.
Oğlum ciddi misin sen?
<laughs> Oğlum ciddi misin? Adam kustu amına koyayım.
Arkadaşlar.
Niye bağırıyorsun?
Biraz önce içtiğimiz şey bize biraz zarar verdi.
Evet, bu ne? Vişne reçeli, tereyağı,
Tereyağı. Tereyağı değil.
Tereyağı.
bir de sardalya.
Bir de bizim köyden babaannem göndermiş.
Konya'dan sardalya. <laughs>
Adamın gözleri hala yaşlı.
Çatal.
Adamın gözleri yaşlı.
Ağlayacağım onu. Ağlayacağım.
Ben şunu ne olur olmaz şuraya.
Hayır, çatalı da onun için getirdik yani. Bir de alacağım onu yiyeceğim. Siktir git. Çok affedersin ama ben hayatta öyle bir şey yapmam. Ekmek var mı arasında?
Brownie var.
Bozuk olsa ben yer miyim sen?
Çok büyük.
Yapma bunu, yapma. Of. Ya bu ne birader ya.
Hayırlı cumalar.
Bakarsın.
Sen bana onu koy.
Kırmızı balık gölde
Öf.
Sen bana onu koy yeter.
kıvrıla kıvrıla bunu koydum arkaya.
Bir şey diyeceğim, bu ton balığından daha kötü kokuyor lan.
Kokmuyor ki bu.
Nasıl kokmuyor ya?
Onun senin anlamak için
Niye bana en büyük?
Tamam
kendi
Ben de ağzımla değişeceğim.
tamam tamam. Getir.
ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
<laughs> Getir oraya.
Ya çek, çek şunu ya.
Getir. Getir.
Ben kabul etmiyorum kardeşim.
Getir kardeşim.
Kardeşim çek bak.
Getir.
Kusacağım şimdi.
Eh yapma.
Bu adam değil bu arkadaşlar.
Çek şunu. Çek şunu.
Ya çek şunu be.
Çek şunu. Oo! Ya oğlum.
Ya.
Ya çek şunu ya.
Ya yapma bak, yapma. Bak yapma.
Bağırma sen de artık.
Lan bu ne tereyağdan ya.
Tamam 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 tamam.
Yeter reçel.
Tamam.
Oha be. Reçel doldurdu içine ya.
Tamam. Oha!
Oğlum ne yapıyorsun? Ya Mustafa ya.
Şimdi Nazım'ınkinde sıra.
Bozdun, tadını bozdun ya.
<laughs> Tadı mı var bunun da tadını?
O kadar reçel.
Benimkine yaptığı harekete bak iplerin ya.
<laughs> Taşak mı geçiyorsun arkadaşım?
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşşak mı geçiyorsun?
Bu ne oğlum?
Evet.
O benim.
Mustafa.
Salak adam, onda büyük var.
Kalsın, yağ var içinde.
Al.
Hayır geçti.
Salak, ben bunun hepsini...
Oğlum bana reçel koymadı içine. Taşak mı geçiyorsun?
Sen koy.
Tamam lan. Ya bokunu çıkardınız ya.
Ben, ben vallahi billahi, vallahi billahi ben bunu yemem.
Yeminle Kur'an.
Yeminle Kur'an, ben İzmirliyim ama ben bunu yemem.
Çok kötü. Bu ne lan?
Kanka ben bunu yemem ya. Yemem birader, yemem. Bunu biz niye kendimizi bu eziyeti çektiriyoruz?
Bağırma, bağırma. YouTube böyle bir şey Mustafa.
Ya bu, ben istemiyorum böyle bir şey ya. Podcast yapalım biz de herkes gibi. Konuşalım, sohbet edelim biz. Biz niye kendimizi acı çektiriyoruz?
Yedim.
Yeter ya, yedim.
Of çok kötü ya. Of.
Ya yalan söylüyorlar, o kadar kötü değil ya.
Vallahi çok kötü.
Yalan söylüyorlar. O kadar kötü değil ya.
Sırayla yiyelim de hepimiz aynı anda kusarsak yetişmeyecek bu. Herkes dağıldı gitti. Ben burada yalnız başıma kaldım.
Ben bu kadar alıyorum.
Ben iyice karıştırayım da belki.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Tatlı mı bu?
İyice karıştıralım arkadaşlar.
<laughs> Bence de kaçtı.
Homojen bir karışım yapıyoruz.
Benimkine bak.
O ne birader ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Ben delikanlı adamım, ben yerim. Sizin gibi karı değilim bak. Ben yerim. Sen ne yapıyorsun? Bırak şu kediye verme ya.
Yani.
Elim yağlı diye kediye yağlatmak ne ya? Hayvan haklarına şikayet et koyun bunu ya.
Ben Paco'yu arıyorum.
Of çok kötü kokuyor ya.
Pako ne ya? Aynısı. Seninki iyi kokuyor. Benimkinde az var reçel. Daha da bok kokuyor.
Benimkine bak. Full reçel.
Ben yiyorum. Bak, tamam mı?
Yapma bunu. Yapma bunu. Çok kötü.
Ay ben bakamayacağım. Ay ben bakamayacağım. Ay!
Yani ben böyle bir şey hayatım boyunca görmedim. Ben bunun tadına bakmam.
Oh çok kötü kokuyor.
Hadi ye bakın bir tane al.
Biz niye bu eziyeti yapıyoruz?
Biz bu eziyeti çünkü biz salağız çünkü biz. Çünkü YouTube böyle bir şeymiş.
Değil mi? Katılıyorum Mustafa'ma.
Oy. Al, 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 al.
Arkadaşlar video devam edemiyoruz. Çünkü arkadaşlarımız bitti.
Al.
Ya şunu
Hastaneye gidiyor.
Hastanelik oldu arkadaş.
ya.
At.
Ben yuttum oğlum.
Hayır. İzliyorum seni iki saattir.
Yuttum. Oğlum ben yuttum, salak mısın?
Hadi içe yer misin? Bir tane al.
Ben yemem.
Aa.
Kanka bu bok tövbe haşa ya Rabbim ya. Ya biz biz insanız ya, biz Türk'üz ya. Biz gavur muyuz? Gavurlar karıştırıyor da biz karıştırıyoruz ya.
Çok konuşuyorsun ya.
Ben yiyemeyeceğim. Yusuf benim için yok.
Hadi Yusuf.
Bravo!
Hadi.
Kardeşim benim.
Böyle bir kusuk çıkar. Çekiyorum orayı.
Bir şey olmaz, reçel dökülür üstüne.
Nasıl?
Konuşamıyor, nutku tutuldu.
Git.
Oğlum çok kötü la.
Yapma oğlum, yapma.
Bu
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Yusuf'i benim için kendini feda etti.
Yusuf Yusuf ben.
Evet arkadaşlar, kameraman kameraman gitti. Kusura bakmayın.
Dişi kameraman var.
Kısıyor, kısıyor içeride.
arkadaşlar bunların hepsini yemek isterdim ama maalesef yiyemiyorum.
Hayır. Ya Nazım sen şununla niye oynayıp oynayıp duruyorsun? Koy şunun içine götürsün ya.
Ye yemeğe düş. Bunu
Bunu nasıl yıkacağız ya?
Ya bizi izleyen dört yüz kişi var zaten.
ver ver. Ya burayı niye kustun?
Sardalya nasıldı?
Vallahi hala kendime gelemedim. Çok kötüydü.
Arkadaşlar bu sıradaki içeceğin içeriğindeki olan malzemelerden dolayı ben yine de içmeyeceğim.
Hayır, bir yudum alacaksın.
La böyle bir şey yok.
Ben alamam arkadaşlar, alamam.
Böyle bir şey yok ya.
Benim midem hassas.
Bizim değil mi?
Benim midem hassas.
Bizim değil mi?
Ne söyleyeceğim, ayıp oldu.
Azıcık erkek olacaksın, erkek.
Sen misin erkek?
Evet, bu ne? Kemik ilik suyu, dana, fıstık ezmesi ve wasabi. Bir şey diyeceğim. Bu karışımları kim bulduysa Allah Allah ıslah etsin.
Arkadaşlar bunun kokusu çok kötü, baştan söyleyeyim.
Tamam şurada yan yana koy hepsini, yan yana doldur gitsin birader.
Bir dakika.
Onu çok koyma. Çok koyma. Ö, çok koydun. Çok koydun yeter.
On ağzımın ağzımın Furkan.
Heh, o bana, o bana, <laughs> bu benim, bu benim. Bu çok iyi. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Deney yapıyor. Oğlum benimkini de dök biraz.
Öf.
Dur ya, olmaz böyle.
Oğlum bu nasıl bir koku ya?
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Nasıl bir osuruk gibi kokuyor bu ya? Bu ne amına koyayım?
Nimet o, nimet.
Bu, bu kemik iliği değil, bu bence insan iliği.
Senin için.
Hayvanın götündeki kemiklerden çıkarmışlar galiba. Bu nasıl bir koku amına koyayım?
Sen ne kadar hayvansın. Hayvanlara şeyler söyle.
Amına koyayım hayvanları hayvanları kesiyorsunuz, yiyorsunuz, bir şey yok.
Ya siz şu içtiğiniz şeye bir bakın ya.
Laf söyleyince mi oluyor?
Piç, sen vejetaryen mısın?
Da bizim gibi acıyı hisseder.
Ağzımın yediği et bir tek et var.
Doğru diyorsun. Kadın eti.
Doğru söyledi. Koydun.
Hala var ya ağzıma o nalet.
<laughs>
Sardalya'nın şeyi.
Ben o salamlı videoyu
O çok güzel yapmış kalsın
O sardalya
unutamıyorum ya.
orada.
değil, o balığın, ton balığının şeyi var ya.
Hayır.
Yağının şeyi hala ağzıma ağzıma geliyor ya.
Ağzına ağzına.
Oo.
Bak hile yaparlar. Bakmazsan hile yaparlar.
Bu çok güzel kokuyor. Bundan doldurabilirsin.
Çok duymuştum adını.
<laughs>
Ne yapıyorlar seni amına koyayım? Biz de yanındayız, koku gelmiyor o kadar. <laughs> Nazım'a bol
Ey bok gibi içine.
Hepsini karıştırdım.
koy, Nazım bol istiyordu fıstık kesmesini.
Mustafa içeceksin bunu bak. Vallahi bozuşuruz.
Hayır, bu sefer işe.
İçeceksin bu sefer. Yine ton balığına benzedi o kanka. <laughs>
Ay tahine benzedi rengi. Tahin. Tahin gibi.
Tahine mi benzediğin?
Gel, gel, gel.
Tahinin rengi böyle mi?
Ne yapıyor?
Garga,
Ya
Garga.
garga.
biraz daha yap. Dur bu ne ya?
Garga değiliz.
Hayır, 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 hayır.
Dur şundan ben sana bir karışım yap. Ananı s**tüme sıçradı.
Yapma o zaman, bırak artık. Bırak şu kokuyu yayıyorsun ya. Leş gibi kokuyor zaten. Bırak artık, bırak şunu, bırak şunu.
Evet, işte bu, işte bu oldu.
Tamam, Mustafa'ya da yap öyle de.
<laughs> Na Nazım onu şat yapsın.
Hayır ben öyle bir şey istemiyorum. Hayır istemiyorum öyle bir şey ya.
<laughs>
Al şunu ya. Al şunu, ben bir yudum alacağım, ondan sonra bir daha içmem.
Hayır, Nazım şat yapsın.
Oo.
Bir yudum alacağım. Tamam mıyız bir yudumda? Bir yudumda okey miyiz?
Hayır, şat, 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 şat.
Bir yudumda okey miyiz?
Şat.
Ya şartlat yapmam birader. Bir yudum okey mi?
Dur.
Bir yudum.
Çok kötü, çok değişik kokuyor lan.
Şat kanka, biteceğiz azıcık zaten.
Kanka şart şartmat yapamam.
Kova yok.
Ver bırak şunu, karıştırma sen de ya.
Ver, ver şunu da.
Ya ben istemiyorum ya, karıştırma benim.
Ver.
Fena kokuyor ya.
Buralara.
Yusuf benimki yerime bir daha içsene biraz.
Tabii efendim.
Kimyasal madde gibi kokuyor ya.
Hadi.
Ben bir yudum alayım bitsin mi?
Bitsin.
Bir, abi bir yudum değil.
A- ama o kadar yok. Birazcık alman lazım.
Bir çekeceksin.
Bir çek harbiden. Suyu içme, içme suyunu, içme.
Kanka bir sus, bir sus.
Tamam.
Bir susun.
Tamam dur bakayım Nazım ne yapacak, dur.
Önce sen mi yapacaksın?
Yapamayacağım.
Sen mi yapacaksın önce?
Önce.
Kendimi psikolojik olarak hazır hissetmiyorum böyle.
Ne olarak ne olarak?
Psikolojik olarak.
Hadi.
Ne düşünüyorsun?
Yaşar, Yaşar.
Ne düşünüyorsun?
Düşünen adamım ben şu an. Bir dakika dur, düşünüyorum.
Hadi kanka.
İçmeyene falaka.
Olur. <laughs> Daha iyi ama.
A'da. İçmeyen A'da.
Aa da.
Tamam.
Ama nerene?
Aa, bütün vücuda.
Tamam.
Tamam mı?
Göt.
Bütün vücuduma mı?
Bütün vücuda,
Kırbaç.
Aa, göte.
göte möte her yere.
Göte.
Tabii sırtıma falan yaparsın. Hiç biz niye amına koyayım bekliyoruz?
İş alırım ama.
İç sen iç.
Benim hiçbir gayem yok.
Benim de yok.
Tamam ben içerim ama. Ama sen geçen onu da içmedin, o yüzden senin
Hadi.
Tamam
Aynen sen içmiyorsun
içmen lazım.
benim yerime Yusuf.
kanka ya.
Sen dedin ki sen, ben dedim ki ben içemeyeceğim, sen dedin ki görmek istemiyorum bu anı.
Hayır, ilk sen içmen lazım.
İstiyorsanız kura çekebiliriz.
Nasıl? Nasıl? Ne yapıyorsun ya?
Yiyor bunu gezmesini.
Ağzında rende yapıyor. Şuraya bak. Nasıl?
Yani fena değil.
Git ya.
Nasıl fena değil.
Gezdir tadı kayboluyor.
Ya sen ne anlatıyorsun birader ya?
Kanka o zaman çekiliyor. Ama sadece suyunu içersen yarak gibi.
Hadi hadi.
Ya biz, ben neyin için?
Hadi. Hadi.
Ben Konyalıyım, benim ne işim var burada ya?
Ne alaka? Ne alaka?
Ne alaka amına koyayım ya.
Ben Mesnevi'den ders almam lazım benim.
Bir Konyalı'ya
Hadi.
Hadi hadi Konyalı
yakışıyor mu hiç bu hareketler?
Hadi.
hadi.
Abi tamam sen iç sonra ben içeyim.
Hayır, sen içeceksin.
Hayır sen içeceksin.
Sonra ben içeceğim.
Sen iç ben sonra içeceğim.
Mustafa hayır.
Ben bir yudum alacağım zaten.
Hayır, onu alacaksın. Hepimiz alıyoruz.
Komple alacağım ha.
Bak adam yuttu.
Bak.
Abi bana yutmasaydı ben mi dedim? Ben bir yudum alırım dedim ben.
Mustafa.
Bir yudum alırım başka tamam.
Mustafa. Kamera doğru kızıyor.
Oo!
Ha siktir. Ne varsa çıkar bir çocuk. Ha siktir.
Allah cezanı vermesin. Yapma birader yapma.
Allah!
İşte gidiyorum.
Yapma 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 yapma.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Ay bunu... Ah! Çok kötü. Çok kötü. Oh! Oha!
Kamera kaydediyor mu?
Oha!
Tamam.
Hönkürüyor, bu ne?
Mustafa. Mustafa iyi misin Mustafa? <laughs> Sayın bezmenler. <laughs> İyi misiniz?
Çekil oğlum çekil bir dakika ya.
Oh.
Kardeşim ben delikanlı adamım, ben içerim. Ben hiç ama ama götüm yemiyor.
Yapıştır hadi.
<laughs>
Hadi. Tekte, tekte.
Bir dakika, kase nerede?
Oh yarasın şifa. Şifa bu şifa.
Ya git şuradan.
Bardak.
Allah belanı vermesin.
Oo!
Allah kahretsin.
Bu video bu kadar.
Kanka yerlere
Kendinize çok iyi bakın. Like, yorum atın.
çok sakın içeri gitme.
Oo!